Bebeğini emzirdiği sırada kocası tarafından sırtından bıçaklanan iki çocuk annesi Zeynep, gözaltına alınan kocası Abdülsamet'in adli kontrolle serbest bırakılmasına isyan etti.
Kızımı yatak odasında emziriyordum. Sonra eşim cinnet geçirdi bir anda. Anlamadığım bir şekilde gelip kızım kucağımdayken beni darp etmeye başladı. Mutfağa hemen koştuğunu gördüm. Yani tahmin etmiştim mutfaktan gidip bıçak alacağını. Hemen çocuğumu bırakıp yukarı kaçtım kayınvalidemgilin evine. Peşimden geldi ve beni bıçakladı. Sırtımdan iki kere bıçakladı. Zaten kendisi madde bağımlısı biri. Kadınlara giden biriydi. Daha önce kendisinden çok kez şiddet gördüm. Ama her seferinde çocuğu senden alırım, İşte seni öldürürüm. Bu şekilde tehditler ettiği için ben de hep e, mecbur çocuklarım için katlanıyordum. Sürekli çocuğumu alıyordu benden. Hadi şimdi git diyordu. Bazen beni kapının önüne koyduğu günler bile oluyordu. Yani şu an kendisi bile silahı var. Öldürülen kadınlardan olmak istemiyorum artık. Yani ben öldükten sonra benim adım duyulsa ne, duyulmasa ne. Çocuklarım şu an onların elinde. Benim şu an dört aylık bir bebeğim var, kızım var. Emzirmem gerekiyor. üç yaşında bir çocuğum var. Bunlar bensiz yapamazlar. Zaten çocuk, oğlum da anne anne demeden bir şey yemez, içmez. Ben çocuğumu tanıyorum. Çocuklarımı şu an bana vermiyorlar. Alıkoyuyorlar, kaçırıyorlar sürekli oradan oraya. O caninin de bir an önce tutuklanmasını ve cezasını çekmesini istiyorum. Yani ölüme yakın bir yaralama olmadığı için serbest bırakılmış. Ya benim ölmem mi gerekiyordu illaki? Ya sırtımdan bıçaklanmışım. Benim kalbime de gelebilirdi. Bu kafama da gelebilirdi. Zaten belden üstü olan bir şey. Ya bu adamı nasıl serbest bırakabiliyorlar? Şu an bu adam bu kapıya gelse, silahla dayasa, yani iki tane kurşun ona yeter ya. Bir kapıya sıksa, bir de bana sıksa bitti yani, öldüm ben.